Herkese merhaba. Bugün 27 Kasım 2020 Cuma. Arkadaşlar, İddaa Gazetesi olarak bugün sizlere çok iddialı bir şekilde tutmuş kupon sunuyorum. İlk maç saat 8'de başlıyor. Akşam 20'de. Hemen maçlara geçelim isterseniz. 20'de ilk maç Polonya'dan Wisla Plock Cracovia Krakow maçı. Bu maçta KG var diyorum. Oranı 1.60. Karşılıklı gol olur. İkinci maç Almanya 2'den 20.30'da. Saat 20.30'da Darmstadt Braunschweig maçı. Bu maç için 2.5 üst diyorum maç sonuna. 1.40 oran. Kuponumuzun son maçı yine 20.30'da Almanya 2'den St. Pauli Osnabrück maçı. Bu maçta da arkadaşlar maç sonu 2.5 üst diyorum. Oranı 1.50. Toplam oran 3.36 arkadaşlar. Şu an itibariyle iddaa değiştirmediği sürece. Bana göre %99 tutmuş bir kupondur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Bol kazanç olsun. İnşallah hafta sonuna güzel gireceğiz. Görüşmek üzere.